Daniel, sevgili Luleri'ye alçak gönüllülükle bakar. Onun harika akrobatik performansına hayran kalır. Aniden Luleri bir kaza geçirir ve gökten düşerek bayılır. İlk koşan ve elbiselerini çözen Daniel olur. Köprücük kemiğinin kırıldığını ve ciğerlerinin ezilerek nefes alamamasına neden olduğunu görür. Yanındaki Victor olay yerinde kemikleri sıfırlayacak bir alet olmadığını söyler. Daniel insan anatomisini kendi kendine öğrenmiş ve çok iyi biliyor. Victor'dan bir cep saati ister. Victor onun ne yapmak istediğini hemen anlar. Victor Luleri'nin çıkık kolunu tutar ve çeker. Kemik doğru yerine oturur. Luleri tekrar nefes almaya başlar. Victor, Daniel'e minnettarlığını ifade eder. Ona neden burada olduğunu sorar. Çünkü o buradaki bir palyaço. Victor ona, az önce herhangi bir ekipman olmadan cerrahi bir operasyon gerçekleştirdiğini söylüyor. Tıpta o kadar iyi ki, burada kalmak büyük kayıp. Sirk kısa süre sonra yeniden faaliyete başlar. Yaşlı adam Daniel'in tüm tıp kitaplarını yakar ve onu bir kafese kapatır. Ama Victor bu yeteneğe değer verdiği için onu kurtarır. O andan itibaren Daniel'in kaderi tamamen değişir. Eve vardıklarında Daniel Victor'un bir bilim adamı olduğunu öğrenir. Kısa süre sonra Victor bir sürü korkunç alette Daniel'e saldırır. Sırtından şırınga ile bir sıvı çeker. O Daniel'in kamburu için bir tedavi olduğunu öğreniriz. Victor yeniden Daniel'e saldırır. Kemiklerini düzeltmeye çalışır. Daniel ayağa kalktığında hayret eder. Kendini iyi hissediyor. Sonra duşa girer. Saçlarını keser ve tıraş olur. Palyaço Daniel yakışıklı Egor'a dönüşür. Takım elbisesini giyer ve terk edilmiş çizimlerle oynamaya başlar. Sirk, kayıp mülkü araştırmak için birkaç dedektif çağırır. Ama dedektif Will daha çok olay yerinde bırakılan hayvan uzuvları çantasıyla ilgileniyor. Kısa süre sonra Egor, portrelerini tüm sokaklarda görür. Yemekteyken, Victor gerçek yüzünü gösterir. O insanları hayır için kurtarmamış. Victor çılgın bir bilim adamı. Saf elektriğin hayvanın vücudundan akan biyokütleye dönüştürülebileceğini keşfetmiş. Egor şaşırır. Ama aynı zamanda sinir bağlantılarının yanlış olduğunu da söyler. Victor, aradığı kişinin Egor olduğu için daha da mutluydu. O Victor'un deneylerini daha da hızlandıracak. Victor, Egor'a uzun süredir üzerinde çalıştığı görevlerin her birini tamamlaması için hemen göstermeye başlar. Yerin altından çeşitli hayvan organlarını teker teker çıkarır. Egor'un geniş tıbbi bilgisi ve Victor'un teknik desteği ile organlar birer birer canlanır.
Victor, günlerini biyolojik yeniden canlandırma sanatını inceleyerek geçirir. O gün Londra Bilimler Akademisi'nde büyük bir sunum düzenler. Luleri de olay yerine davet edilir. Victor deneyi göstermeye başladı. Çok iğrenç gözüküyor. İnsanların çoğu oradan ayrılır. Victor ve Egor'un bir şempanzenin etinden ve diğer çeşitli hayvan parçalarından bir araya getirdiği bir canavarı görürüz. Egor'a elektrik uygulaması talimatını söyler. Ama etkisi olmaz. Bir şey yapamadıkları için alayla karşılanırlar. Victor Egor'a tekrar çalıştırmasını söyler. Ama yine de çalışmaz. Zengin bir adam olan Cole onlarla alay eder. Ama Victor tatmin olmamış. Ve tekrar yapar. Victor ve Egor'u neredeyse elektrik çarpacaktı. Cole hala gülüyor. Ama birden Cole'nin yüzü değişir. Çünkü çürümüş et yığını gerçekten hareket eder. Canavar yavaşça başını kaldırır ve mücadele etmeye başlar. Bağlandığı ipler kopar ve serbest kalır. Kalkar ve odadan dışarı fırlar. Bir koridora gelir. Canavar Egor'u kovalamaya başlar. Egor'un üzerine atlar ve Egor'u merdivenlerden aşağı atar. Victor son anda Egor'u yakalar. Canavar durumu fırsat bilerek Victor'un yüzüne atlar. Victor sonunda bir yangın tüpü kapar ve canavara vurur. Birkaç darbeden sonra sonunda onu öldürür. Paul Victor'u övmeye başlar. Britanya'nın en zengin adamlarından biri. Victor'un çılgın deneyine sponsor olmaya karar verir. Victor'un nihai hayali bir adamı diriltmektir. Egor, işlerin kontrolden çıktığını hisseder. Ancak Victor, işbirliği yapmayı kabul etmesi için ona baskı yapar. Son canavarın sorunu, enerjinin içinde tutulamaması. Dolayısıyla 10 dakikadan fazla yaşamayacak olmasıdır. Yaşayan yeni bir insan yaratmak çok fazla enerji gerektirir. Victor aniden doğadan büyük miktarda enerji çekmek için şimşeği kullanabileceğini düşünür. Egor, vücuduna daha fazla enerji vermek için ona iki çift daha akciğer ve iki kalp daha verebileceğini düşünür. Yeniden tasarlamaya ve çalışmaya başlarlar. Fen Enstitüsü darmadağın olur. Polis memuru Will, gözünü çoktan Victor'a dikmiştir. Önceki hayvan tuzağı vakası da açıkça ona işaret ediyordu. O gün, polis Victor'un evini kuşatır. Kapıyı kırmaya başladılar. Victor, Egor'a hızla kaçmasını emreder. Panik içinde, Egor dondurucuya çarpar. Önünde büyük bir buz bloğu içinde donmuş ölü bir adam belirir. Victor daha önce, her zaman evden uzakta olan bir oda arkadaşı olduğunu söyleyerek ona yalan söylemişti. Zaten bodrumda ölmüştü. İşte o zaman dedektif Will ortaya çıkar.
Egor'a, bu manyağın ölen arkadaşının gözlerini oyduğunu söyler. Karışıklık içinde Victor, Will'i iter. Victor, Will'in elini makineye sokar ve kaçar. Yaratığı canavarı canlandırmak için çılgınca araştırmasına devam ediyor. 2 kalp, 4 akciğer ve bir sürü hayvan vücut parçasından yeni bir hayat yaratmaya çalışıyor. Bu can şimşekle yüklenecek ve normal bir insanın 2 katı büyüklüğünde olacak. Şimdi deney son aşamalarında. Sponsor Cole onun için bir şato hazırlamış. Victor burada başarıyı bekliyor. En iyi arkadaşı Egor, birini öldürdüğü gerçeğini sakladığı için onu terk eder. Ama sonunda Victor için endişelenir ve ona yardım etmesi için Luleri'yi yanına alır. Victor'un yolculuğunun yarısında Şerif Will'in adamlarıyla karşılaşır. Luleri onların dikkatini dağıtır. Egor kaleye koşar. Kaleye tırmanır. Egor fırtınanın gelmesi için tezahürat yapıyordu. Canavar her yere kablolarla bağlanmış ve şimşek çakmasını bekliyor. İşçiler sıkı çalışıyor. Cole, gözetmen olarak hazır. Egor gizlice içeri girir ve Victor'u bulur. Victor'un teknolojisi meyvelerini verdiğinde, o da Cole tarafından öldürüleceğini söylüyor. Ancak Victor onu dinlemiyor. Tamamen delirmiş. Egor, Victor'un bunu kardeşi için yaptığını biliyordu. Kardeşi, o daha çocukken onu korurken ölmüş. O zamandan beri kardeşini hayata döndürmek için bilimi kullanmak istiyor. Artık her şey hazırdı, tek gereken şimşekti. Victor canavarı yukarı kaldırması için yönlendirir. Elektrik direkleri, mekanik direkler yerinde. Gökten birden fazla iletken balon yükselir ve gökyüzüne fırlar. Kısa süre sonra bunlardan birine yıldırım çarpar. Victor herkese dönüştürücüyü maksimum güce açmasını emreder. Yıldırımda, canavarın vücudundan birkaç şimşek çakar. Çevredeki alan bir an için hareketsiz kalır. Canavar yaşıyor. Victor ve Cole çok heyecanlanırlar. Ama kısa süre sonra elektrik kutusu yükü, gökyüzü balonları, yer ekipmanı hepsi patlar. Tüm kale kaos içinde. Cole patlamayla doğrudan ölür. Will de olay yerine gelir. Canavar ayağa kalkar. Victor, kardeşinin hayata döndüğünü düşünerek heyecanla ayağa kalkar ve seslenir. Canavara ateş edilince saldırmaya başlar. Will'e vurmasıyla Will akıma kapılır ve öler. Sonra canavar katliama başlar. Egor ve Victor karşılık vermeye karar verir. Egor alevler içinde kalan bir lamba fırlatarak canavarın dikkatini çeker. Victor koşarak canavarı sopayla deler. Ama bunların canavara hiçbir etkisi yok gibi. Kısa süre sonra Egor da dışarı atılır.
Victor durumdan yararlanarak canavarı sırtından bıçaklar. Egor koşarak ona elektrik verir. Büyük bir şırınga alır ve canavarın kalbine saplar. Victor, ona canavarın iki kalbi olduğunu hatırlatır. Bu noktada canavar ayağa kalkar ve Egor'u yere serer. Şimdi tek Victor kalmıştır. Canavar tarafından öldürülmek üzeredir. Victor bir cirit alır ve canavarın göğsüne saplar. Canavar sonunda ölmür. Hikayenin sonunda, Egor ve Luleri nihayet evlenirler. Victor bilim hakkında hayaller kurmaya devam eder. Film böylece biter. Bu tarz filmler için kanalımıza abone olun. Videolar beğendiyseniz, beğen tuşuna basarak arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz.